Evet arkadaşlar, şimdi normal aimle bir denedi, olmadı. Şimdi normal antrenmandan mı denedi? Antrenmandan sonra bakalım neler sonuçlar neler gösterecek bize. Hadi başlayalım mı? Başlayalım. Tamam değil. No.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ta ben evet arkadaşlar, il elin günah olmaz, çalışmanın faydaları bunlar. Çok güzel çalışmalar, gördüğünüz gibi eğim çalışması her zaman işe yarar arkadaşlar, unutmayın. Her zaman yapın. Yapılacak en iyi şey.
Evet arkadaşlar, öldüğünüz gibi sonuç bu. Şaka şaka şaka. Haydi elce sonuçları oynatayım size. Bitti mi? Bit devamı et. Evet arkadaşlar, sonuçları öldüğünüzde öyle bitti mi? Bitmedi. Asıl sonuç şimdi izle ve takip et, abone olmayı unutmayalım. Hadi başlayalım.